Bu ateş yakar mı beni? Sağ pişman edeceğim. Bu fırtınayı onların başına yıkalım o zaman. Seninle olan davam mahşere kadar kapandı. Kocanla davam daha yeni başladı. Ben fırtınalara benzemem. Bu toprağa koşar de gömerim, kendimi de gömerim. Eninde sonunda birbirinizi öldüreceksiniz. <laughs> Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Pazar günü üretim sonuçlarına geçmeden önce bu tarz çiçekler için kanalıma abone olmayı, video like etmeyi unutmayınız. Evet arkadaşlar çarpını final bölümüyle ekrana gelmişti. Pek bir değişkenlik görünmüyor reytinglerde. Totalde 2.71, ABD 1.72, ABC 1.237 ile tüm kategorilerde hafif bir artış, iniş çıkışları var. Yani bu oranlarla veda etmesi kötü oldu çünkü iyi bir açılış yapmıştı. Ee, bahar arkadaşlar oranlarını arttıramamış maalesef. Hani yeni gününde en azından e, 4 bandına yaklaşabilirdi. Çünkü pek bir dizi yoktu. Özellikle final ekran ekranına gelmişti bazı diziler. Çarpındığı gibi. Ee, eren oranlarını arttıramamış arkadaşlar. Bakalım haftaya çarpımının gitmesiyle bakalım oranlarını arttırabilecek mi? Totalde 3.18, ABD 3.08, ABC 1 ise 3.16 ile tüm kategorileri düşüş sağlamış. Özellikle ABD bayağı bir düşüş sağlamış. Sahtekarlar da tüm kategorilerde düşüş sağlamış. E, totalde ikinci sırada 4.36, AB 3.61, ABC 4.75 de tüm kategorilerde düşüş sağlamış. E, bu oranlar zaten onu, eğer bu şekilde giderse ikinci sezon onayı alır gibi fakat yani oranlar yeterli bence. Naft TV'de zaten dizilerini hemen kıyar ama 3 bandının yüksekliği olması ABD ve ABC 1'de ise 5 bandına yakın olması bence dizi bu şekilde gidebilir. Ee, ise 7.30, 5.72, 6.73 ile hafifinin çıkışları var yani hep aynı retiklere devam ediyor zaten bu oranlar zaten onu 7. sezonu kesin olaylatır. Bence iyi retikler alıyor yani gününün birincisi olmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar bu tarz içerikler için kanalıma abone olmayı videoya like atmayı unutmayınız.